Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bakalım neler olacak, neler bitecek. Yani bir fikir değişiklikleri var yine. Kafamda yine böyle bir şimşekler çakıyor ama neler olacak ben de bilmiyorum. Güzel bir şöyle bir toparladık ortalığı. Yani kabasını falan aldık. Bayağı bir açıkçası yordu bizi. Yani şimdi bu dükkanın malzemeleri falan da var ya, bir kısmı burada. Bazıları yani çoğunluğu Elif'te şu anda ama bir kısmı yine burada. Kuş isteyenler olunca hani haliyle yanına malzeme de alıyorlar. Onun için elimde malzeme tutmak zorundayım. Benim yani şu ufak dolap bana yetiyor açıkçası. Geri kalan bütün malzemeler Elif'te, bilginiz olsun. Elif de Gebze'de, Güzeller Mahallesi'nde. Hani olur da yakın olan, elden almak isteyen varsa Ay Yıldız Pet Dükkan sayfamıza yazıp Gebze Güzeller Mahallesi'nden de teslim alabilir. Benden kuş almak isteyenler de aynı zamanda yanına ürün alabilir. Onu da en başta belirtelim. Şimdi buraya gelelim. Takımlarda ne gibi değişiklikler olacak? Bildiğiniz üzere arkadaşlar ben 21 takım, yani şöyle ki 12 artı 9 21 takım rainbow yapmayı düşünüyordum. Halen daha da düşünüyorum. <laughs> Değişen bir şey olmadı ama şu tek renk kuşlarla alakalı size ufaktan bir şey böyle bir çıtlatmıştık. Hani yapsak mı yapmasak mı diye hani. Bu arada buradaki dişi de yine yuvaya giriyor. Çok kararsız kaldım. Yani yalan yok. Çünkü elimdeki kanlar çok sağlam. Mesela bunlar videosunu çektim sonra silmişim yanlışlıkla fotoğrafları silerken. Arada kaynamış. Çiftleşiyorlardı. Bu takım mesela vermeyi düşünüyorum. 19'u. 27'yi vermeyi düşünüyorum. Ya buradakilerden zaten hepsi gidecek. Yani şu ortadaki satıldı. Geri kalan şu benim. Almak isteyen onu da veririm. Yumurtalı şu anda. Yani dediğim gibi bu takımların hepsini ben vermeyi düşünüyorum açıkçası. Kafesle, yuvalıkla hepsini göndermeyi düşünüyorum ki şimdi ben size sebebine geleyim. O ki'deki inceliği söyleyeyim size. İstiyorum ki 6 takım burada rainbow'um var. 2 takım burada var 8. 3 takım da burada var 11. 3 takım da burada var 14. Şimdi arkadaşlar pardon kaç etti? Şurada da bir tane var, onu da saymayı unuttuk. 15 takım falan rainbow'um var. Bir de bu 16. Şimdi bu 16 takım rainbow'un 12'sini buraya koyacağım. 3 tanesi buraya. 15, bir de burada 16. Geri kalan 5 takımlık yerim halen daha boş. Bunun için elimde yavrular var fakat tabii ki onları da koyacağım. Bu arada görüyor musunuz bilmiyorum. Az önce fark ettiniz mi? Çiftleşme oluyordu az daha. Ya bunlar zaten çiftleşen takım. Erkek bu arada ağır tüyde olmasına rağmen böyle. Evet, şu an yine çiftleşecekler. Bakın kafesiyle yuvalıyla veririm. Dişi de yumurta oluşumu başladı. Daha koyalı kaç gün oldu bunları?
Yani hayvanların kalitesini görüyorsunuz. Ya bunları falan yakalayamıyorum. Yakalasam baksana sürekli yuvada. Diğer takımı bir takipçimize verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Bak bak bak, dişi duramıyor daha. Yani gerçekten çok kaliteli sağlam takım diyebilirim buradakiler. Ki kendi takımlarımdan da veriyorum. Dediğim gibi o ki'deki inceliği de size hemen anlatayım. Bu tek renk kuşlar var ya. Şimdi elimde geçenlerde hatırlarsanız bir tane DF ayırdım kendime. Nerede onu da göstermiştim. Kız sen misin yoksa? Gel bakayım. Şu. Bu arkadaşlar. Onun arkasındaki de kırmızı göz. Şimdi bakın yine kırmızı göz biraz ufak ama DF'nin iriliği tartışılmaz. Güzel bir iri çek boyutunda. Şimdi ben diyorum ki iri çeki de geçtim. Biraz iri takım getirsem kırmızı göz ve DF olmak üzere iri takımlar var ya böyle tam jumbo değil de jumboya yakın bir kafa falan küçüğü. İrileri çok hoş duruyor. Çok üst vasıf getirmem. Ya neden? Jumbosunu da besledim, şovunu da besledim, vasıflısını da besledim, vasıfsızını da, kırığını da. Yani her şeyini besledim ama şimdi gel gelelim ki en çok hani zevki şu Rainbow'dan aldım. En çok sürprizli olanları bunlardan aldım. Ya diğerlerinin açıkçası nazı niyazı beni biraz soğuttu. Çok güzel kuşlar. Halen daha seviyorum. Ama en çok da Rainbow'u seviyorum arkadaşlar. En çok Rainbow. O yüzden tamamıyla kümesi Rainbow'a döndüreyim diyorum. Tamamıyla dediğim de şu. Ya 6 takım buraya kırmızı göz koyacağım ama kırmızı gözler ya iri olacak ya bunlarla devam edeceğim. Ki inanın hiç istemiyorum bunlarla devam etmeyi. Çünkü gözüm bir kez benim iriye kaydı. İri dediğimde dediğim gibi bakın jumbo şov vasıflı değil. Bir tık daha böyle hani ele gelince böyle az bir şey bir tombik tombik olur ya yavru. Kırmızı gözlerde o çok hoşuma gidiyor. Yani onları diyorum tek renklerde koyayım. Çünkü ben iri kuş koymayacağım. Koyacaksam da beğendiğim tarz o. Koyarsam onu koyarım. Ne diyorsunuz bu duruma? Şimdi bir onun için sizden bir fikir alayım. Rainbow'ları da biz sayalım. Elimizde 3, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 16 takım, 17 takım hatta. 16, 17 takım ya. Bir bakalım tekrardan. 3, 6, burası tamam. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bir de burada var 17. 17 takım Rainbow'umuz var. Bizim 21'e tamamlamamız için gereken sayı 4 takım. Ben bunu yavrularımdan tamamlarım. Yani o çok problem değil. 15 de olsa tamamlarım. Benim için hiç problem değil. Neden diyeceksiniz? Bakın salmada benim bir tane şöyle oğlum var. Benim kızlarım var. Bakın şöyle.
Şu ortadaki kızım var, şu arkadaki oğlum var ki arkadaki oğlum da yani çeklerimizi öyle bir kanla devam ettirmişiz ki çeklerin, klasiklerin altından, siyah kanatların altından rainbow geliyor. Siz düşünün yani hani gerçekten ne kadar uğraşmışız o kanlarla, ne kadar altından güzel yavru gelsin diye böyle hani seçmişiz. O yüzden diyorum arkadaşlar, yani ben de ucuza kuş yok. Yani beni yanlış anlamayın. Ben çeklerin de her şeyin üzerinde fazlasıyla durdum. Hani çek dedim, yerli dedim. Ona rağmen yani millet der ki aman ne olacak ki çekten. Hani ben kanındaki renkleri silebilmek için bile onlarla uğraştım. Ha belki yani çoğunuza boş gelir, çoğunuza aa çok mantıklı denir, gelir öyle der bilmiyorum ama hani ben açıkçası hiç de pişman değilim. Kuşlarımın üzerine çalıştığım için. Yerli çek değersiz görülür ama ben asla pişman değilim. Böyle güzel renkleri oluşturabildiğim için. Hani o nedenle bu konuda hiçbir pişmanlığım yok. Rainbow'larım üzerinde de böyle çalışmak istiyorum. Ve önümüzdeki sezon eğer kuruyorsak çek takım birçok çıkacak, merak etmeyin. Yine hani şu anda olmaz o kadar düşündüğünüz kadar. Önümüzdeki sezon yine bu kadar çek yavru da olmaz. Ama ne olur? Gelen çek yavrulardan satılan satılır, kalan kalır. Biz de atarız salmaya. Burada takım çıkartırız, kafeslere koyar, sizlere veririz, kafessiz veririz, hiç fark etmez. Ama zaten çoğu yumurtlayacağım diye çıldırıyor. Bu salmaya zaten bayağı bir kuş sığar. Geçen bir sormuştum. 300 diyen bile var <laughs> bu salmaya sığacak kuş sayısını. 300 diyen bile var arkadaşlar. Yani inşallah sığar. Ona göre tünek yaptırırız. Benim için hiç problem değil. Ben yani cebimden gitsin. Bakın hiç önemi yok. Cebimden gitsin. Ama şu hayvanlar rahat etsin. Yani benim her zaman düşüncem o. Gelin cebimden gitsin ama şu hayvanlar rahat etsin. Hiç önemi yok. Kazandırmasın. Önemi yok yani bunun. Belli yeri gelir kendini sadece amorti eder. Yeri gelir kazandırmaz. Yeri gelir bir anda kazandırır. Yani bu canlı işi böyle. O yüzden ben hiçbir şekilde canlı işinden yana şey yapmam yani. Hani yaptığım işten gocunmam, aman bana kazandırmadı diye düşünmem. Ben zaten hobi, çoğunluğu hobi olarak yapıyorum. Dükkan işi ayrı. Dükkanda mal alıp mal satarsın. Ama kuş işi farklı arkadaşlar. Kuş işi sevmeyen yapamıyor, onu söyleyeyim. Salmaya geleyim. Mesela burada bir sürü kuş topladık. Sizlere mesela bir sürü takım çıkar buradan. En az 7-8 takım falan buradan rahat çıkar. Yetiştirmeyi bekliyorum şu an kuşları. 16 tane dişi var. Bir 8 tane falan diğer yavrularla erkek çıkıyor. 8-9 tane de erkek çıkıyor. En az bir 7 takım çıkar buradan. Yavrusu yetişkine. 4 takım da burada var. Allah <laughs> bereket versin arkadaşlar. Bu kadar çek takımı da yani çok fazla isteyen var. Değerini veren alıyor. Alan da hayrını görüyor. Buna emin olabilirsiniz. Ben her zaman söylüyorum. Canlı hayvan riske gelmez. Yani garantiye gelmez. Risklidir ama Genel olarak yani alan kişi sağlıktan yana olsun, genel kuşun kanından yana olsun. Ben memnuniyet garantisi veririm. Bakın kanından ve sağlıktan yana. Olur da bir problem olursa ben karşılıyorum zaten. Bunlar bu arada bakın yuvaya giriyor. Şu alttakiler falan. Bunlar yuvada zaten. Burada sürekli yuvadalar. Bunlar <laughs> birbirlerini besliyorlar. Ötekiler de çiftleşiyorlardı az önce. Ya tekrardan söylüyorum 6 takım. Yani ne olur? Lutino, albino, kremino ya da lutino, lutino, albino, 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 lutino, kremino sokmayız. Buraya da DF'leri koyarız. Hiç kreminoyu sokmadan sadece albino ve lutinolarla. Kreminoyu hiç sokmayız araya. Öyle yapabiliriz. Ya da arkadaşlar çekler üzerinden devam ederiz. Çek iriliğinde olan kuşlar üzerinden. Ama benim gönlüm neyden yana? Tabii ki irilerden yana. Şöyle bir şey olur. Kaç takım oluyor öyle bir bakalım. 18 takımla yapabilirim Rainbow'u. Rainbow 18 takım olur arkadaşlar. Geri kalan 3, 6, 9 takımla kırmızı gözleri ayırırım. 6 takımla çekleri ayırırım. Bir de böyle bir seçenek var. Yani artık hangisini siz isterseniz kendi kafama yatanla beraber, sizlerin de dediğiyle beraber ortak böyle bir paydada buluşturmaya çalışacağım. Ne olur? Siz dersiniz ki 6 takım çek zaten fix. Ya bana dersiniz 18 takım rainbow yap, 9 takımı iri kuşlardan kırmızı göz olsun. Dersiniz ki 18 takım yerine 21 takım rainbow yap, 6 takım iri kırmızı gözlerden olsun. Ya da dersiniz ki arkadaşlar 21 takım rainbow yap, 6 takımı çeklerden olsun kırmızı gözler ya da 9 takım çeklerden olsun kırmızı gözler, 18 takım rainbow yap. Hani bu şekilde bana fikir verebilirsiniz. Ben de sizin istekleriniz doğrultusunda hangisinden yana daha çok şey geldiyse onun üzerine ilerlerim. Bir de videomuzu bitirmeden son olarak şundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki kanalda bir, yani kanal dediğim Instagram'da bir oylamaya sunduk. Şu yuvalığımızı. Tabii bu muhabbet folluklu. Pardon özür dilerim. Normal folluklu muhabbet yuvalığı. Şöyle. Bu normal folluk. Şimdi bunun tozlu olmasına bakmayın. Bunlar imalathaneden çıkıyor. Üzerindeki kesilen tahtanın tozu. Bu çok normal. Bilginiz olsun. Bu bizim dağılan yuvalık. Örnek göstereceğim. Bu beğenildi. Bundan istendi. Bu yuvalık beğenildi. Bu yuvamızı açalım. Siz de görmüş olun. Bu yuvalık beğenildi. Hani beyaz follukludan bahsediyorum. Ne farkı var diyecekseniz. Tabii bu kızaklı modeli. Onun böyle kapılı modeli şu arkadakinden. Bunun böyle beyaz folluklu olanı beğenildi bundan.
Bu modelin böyle kapağı kaldırılabilen modelin beyaz folluklu olanı beğenildi. Ben direkt yakınında diye onu gösterdim ama bu modelin arkadaşlar bilginiz olsun. Bir de Sultan yuvalığının yüksek olanı beğenildi. O da Elif'te şu an, bende değil. Onun bir de yani yüksek olanı beğenildi. Üçünü diyoruz koyalım ama Sultan, hani bizim kitlemiz genelde muhabbet üzerine olduğu için tabii sultancılar da var. Onlar da <laughs> başımızın üstünde yerleri var. Sultancılar da hani isterse yuvalık kısası ve uzununu isteğe göre teminini sağlarız. Doğrudan adresine kargolattırırız, merak etmeyin. Sadece şöyle bir şey olur. Buradan çıkış olmaz, doğrudan imalathaneden çıkış yaptırırız size. Hani öyle bir seçeneğimiz olabilir. Çünkü biz onu kanalda sunmayacağız. Normal muhabbet ve hani beyaz folluklu ve normal folluklu muhabbet yuvalıklarını da stoğa sokacağız ilerleyen günlerde. Bilginiz olsun. Onlardan isteyen olursa da yine çok yüksek sayıda isterseniz imalathaneden göndeririz. Ürünlerle beraber isterseniz de önce buraya sipariş ederiz. Sonrasında adınıza kargolarız. Aradaki farkı da sizden almayız, merak etmeyin. Onu da o şekilde ayarladık. Evet, bugünlük bizden bu kadar <laughs> arkadaşlar. Kuşlar bu durumda. Genel olarak davranışlar ve bunlar zaten sürekli çiftleşmeye çalışıyorlar. Tüydeler. Tüyü bitsin erkeğin, eşi atacağım. Kafese çekeceğim. Bunlar ne yapıyorsunuz lan? Oha, kırmızı gözle mi? Senin dişin aşağıda. Ne olacak böyle? Bak zaten istemiyor dişi, gitmiş yine onun dibine kur yapıyor. Bulut'un torunudur bu arada arkadaşlar bu kur yapan. Evet, dediğim gibi bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.